Dikenler tacı. Euphorbia milli. Taçlı diken diyen de var. Birkaç ismi daha vardı aslında. <laughs> Şimdi bu arkadaş bir süt ağacı değil ama onu terasta unutmuşum. Bütün yapraklarını dökmüş. Görün ve sarartmış. <laughs> Örnek olsun diye getirdim. Euphorbialarda yani süt ağaçları olanlarda aynı bunun gibi soğukta kalırsa yapraklarını döker. Ölmez ama bu şekilde yapraksız, cansız bir form alır. Onları ılık, serin, aydınlık bir alanda tutarsanız bu şekilde 12 ay çiçekli olurlar. <laughs> Minnakları bile. Aşırı sulamamak lazım çünkü suyu zaten gövdesinden alıyorlar. Havadaki nemi alıyorlar oradan daha doğrusu. Yaprakları döküldüyse, buruştuysa, sarardıysa bilin ki soğuktandır. Kış dönemi eğer bulunduğunuz iklim gerçekten soğuksa onları içeride bakıp bol bol havalandıracaksınız. Bol olsun yeşilimiz.